Ve istihbarat desteği sağladı. iki bin yirmi dörtte Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelikleri resmen tamamlandı. Bu gelişme Rusya'nın uzun süredir karşı çıktığı bir stratejik genişleme anlamına geldi ve Moskova tarafından Batı'nın tehditkar adımları olarak yorumlandı. Savaş boyunca milyonlarca Ukraynalı ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Polonya, Almanya, Romanya ve diğer Avrupa ülkeleri büyük bir göç dalgasıyla karşı karşıya kaldı. Evlerini kaybeden siviller geçici barınaklarda yaşam mücadelesi verdi. Çocuklar okulsuz kaldı, aileler parçalandı. Aynı zamanda savaşın yarattığı travmalar toplumsal bir yıkıma dönüştü. Gerek Ukrayna'da gerek Rusya'da savaşa katılan askerler arasında ciddi psikolojik sorunlar baş göstermeye başladı. Toplumlar savaşın sadece fiziksel değil, ruhsal yıkımıyla da baş etmek zorunda kaldı. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde savaşın ne zaman sona ereceği hala belirsizdi. Her iki taraf da kesin bir zafer elde edememiş ama geri adım atmaya da yanaşmamıştı. Diplomatik girişimler sürüyor ancak tarafların talepleri birbirinden oldukça uzaktı. Ukrayna, toprak bütünlüğü ve egemenliği konusunda taviz vermek istemiyor. Rusya ise ilhak ettiği bölgeleri artık kendi toprağı olarak görüyor. Bu denklemde uzlaşma oldukça zor görünüyor. Batı'nın desteği sürdükçe Ukrayna direnmeye devam edecek gibi görünse de savaşın yıllarca sürebileceği de konuşuluyor. Uzmanlar bu çatışmanın sadece iki ülke arasında değil, aynı zamanda Batı ile Rusya arasında uzun vadeli bir hesaplaşma olduğuna dikkat çekiyor. Ukrayna-Rusya savaşı sadece iki ülke arasındaki bir çatışma olmaktan çok öteye geçerek yirmi birinci yüzyılın en derin jeopolitik kırılmalarından birini temsil etmeye başladı. Bu savaş, Soğuk Savaş sonrası oluşan küresel dengeleri sarstı, Batı ile Rusya arasındaki gerilimi tekrar zirveye taşıdı ve tüm dünyada güvenlik politikalarını kökten değiştirdi. Savaş, modern teknolojinin, insansız hava araçlarının, siber saldırıların ve bilgi savaşlarının ne kadar etkili olduğunu gösterdi. Aynı zamanda savaşın hala insanların yaşadığı şehirleri harabeye çevirdiğini, milyonları yerinden ettiğini ve nesiller boyu sürecek derin travmalara yol açtığını hatırlattı. Ukrayna, direnciyle dünyanın saygısını kazandı. Batı